Herkese teker teker merhaba arkadaşlar. Alim Premium'dayız. Alim Premium'da yedinci katta zemin artı on bir kattan oluşan yedinci katta iki artı bir oturum düzenindeki dairemizdeyiz. Dairemizi diğer çekimlerde zaten biliyorsunuz, buradan birçok daire verdik ve elimde, yani benim elimde kalan son daire. Ve bu daireyi ben size hem ilan fiyatlarının hem de emsalinin altında bir fiyata vereceğim. Özelden bana bu daire için mesaj yazabilirsiniz. Karşımıza görmüş olduğunuz Sultan Koyu. Yani bu koyu arkadaşlar Google'dan yazdığınız zaman bile bu koyu kendiniz de görebilirsiniz. Dünyanın neresinden yazın Sultan Koyu diye karşınıza burası çıkacak. Yine alt geçitten yüz elli metre denize mesafe uzaklığımız var. Yine alt geçitten çok rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde denize gidip gelebileceğiniz bir konumdasınız. Hemen aşağı tarafımızda yapılan zemin artı dokuz kattan oluşan arkadaşlar bir inşaat alanımız var ve bu inşaat alanı burada son arkadaşlar. Bundan başka burada başka parseliniz yok. on sekiz metrekarelik bir çap var ve on sekiz metrekarelik bir çaptan karşıya baktığınız zaman Sultan Koyu'nuzun manzarası sonsuza dek kesilmeyecek ve bütün odadan deniz manzarasını görebileceksiniz. Burası da arkadaşlar o kocaman dediğimiz, neredeyse biraz daha büyük olsa arkadaşlar burası teras balkon olacak. O derece bir balkondasınız. Gayet geniş bir balkon, kullanışlı bir balkon, havadar bir balkon, heybetli bir balkon. Etrafınızı kontrol altına alabileceğiniz, yani tüm etrafı izleyebileceğiniz muhteşem bir atmosfer burada yaşayacaksınız. İçeri giriyoruz hemen arkadaşlar. Burada çift sürgülü bir kapımız. Burası da odamız arkadaşlar. Mutfak ve salondan oluşan odamız. Bu arada buranın da yine söylediğim gibi ben burada üç tane yere elektrikli kombi bağlattım arkadaşlar. Gayet konforlu bir şekilde kullanıyorlar. Bilginiz olsun. Klima tesisatımızın olduğu yer arkadaşlar. Merkezi uydu sistemi, yanında fiber kablo internetimiz, hemen yanında elektrikli prizimiz, karşımıza görmüş olduğunuz peteklerin olduğu yer. Size burada bir şey hatırlamak istiyorum arkadaşlar. Burada daha geniş bir oturum alanı yaratmak istiyorsanız ben bir önceki sattığım dairelerde bunu yaptım. Buradaki tesisatı arkadaşlar karşıya aldım. Yani bu tarafa aldım. Televizyon ünitesi kurdum buraya arkadaşlar. Karşıya büyük bir oturma grubu oldu. Bilginiz olsun. Burası da L şeklinde mutfak düzenimiz gayet kullanışlı. Evyelerimiz de kaliteli arkadaşlar. Hemen sağımda buzdolabı yeri. Burası odadan çıkış yerimiz, camlı bir adet kapımız var burada. Girişte arkadaşlar görmüş olduğunuz çift kapaklı aynalı arkadaşlar bir adet vestiyerimiz, anahtarlığımızın e, olduğu yer burada görmüş olduğunuz üzere. Asansörümüzü buradan çağırabiliyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Asansörümüz geliyor arkadaşlar. Görüntülü diyaformumuz var arkadaşlar burada. Banyolarımız da burası. Gayet şu an karanlık, elektrik yok. İlk aboneliğini alan kişi yapacak arkadaşlar. Çok kullanışlı, geniş bir ne var arkadaşlar? Banyomuz var. Gayet geniş arkadaşlar. Yani iki artı bir oturum üzerinde barınma yerlerdeki hemen hemen banyoyla aynı arkadaşlar. Çok geniş bir kullanım alanı var burada arkadaşlar. Evet, hemen göstereyim. Asansörümüz geldi arkadaşlar. Buyurun. Buradan asansörümüzü görebilirsiniz. Ben herhangi bir müdahalede bulunmuyorum. Açılırsa çok sevineceğim. Açılıyor musunuz? Evet. Burası da Asansörümüz, siz düğmeye basıyorsunuz arkadaşlar. Asansörümüz buraya geliyor. Hatta burada yüz tanıma sistemi var. Sizi algılıyor. E, isminizle burada hoş geldiniz diyor. Yok, o kadar da değil. Bu kadar teknoloji yeter arkadaşlar. Geldik nereye? Buradan çıkıyoruz. Topuk aydınlatmalarımızın olduğu yer arkadaşlar. Koridorumuz yaklaşık arkadaşlar. Burası yaklaşık beş metrekare. Yaklaşık bir dört metrekare orada var. dokuz metrekarelik bir holümüz var arkadaşlar. Burada bilginiz olsun. Bakın özellikle burada size bazı şeyleri söylemek istiyorum. Şuraya arkadaşlar dört kapaklı bir adet gardırobumuz geldiğini düşünün. Çocuk odasında buraya bir adet yatak, buraya da bir yatak. Fakat şöyle bir durum var. Yatağınızı yattığınız zaman bile ben şöyle bakayım mesela karşıdan Sultan Koyu'nun manzarasını buradan seyredebilirsiniz arkadaşlar. Yani yatarken bile aşağı eğildiğinizde, aşağı eğildiğinizde Sultan Koyu'nun manzarasını buradan görebilirsiniz. Aynı atmosfer nerede var? Tabii ki yatak odasında var. Geniş bir yatak odamız var. Buraya daha önce de buradan kat sahibi olan maliklerimizden e, ben yardımcı oldum. E, yüzde yirmi indirimle anlaşma olduğumuz yerlerden yardımcı oldum. Buraya arkadaşlar istedikleri arkadaşlar istedikleri büyüklükte bir yatak odası takımını buraya sığdırabiliyorlar. Hatta örnekleri de var arkadaşlar. Yine burada yatağınıza yattığınız zaman bile karşıda o inşaat alanı yükselse bile karşıda görmüş olduğunuz Sultan Koyu'nun bu deniz manzarasını her zaman seyredebileceksiniz. Burada başka neyiniz var arkadaşlar? Bir adet giyinme odanız var. Bakın giyinme odanız var. Şurada yukarıda kapaklı arkadaşlar. Aşağıda bu kapaklar neden olduğunu söyleyeyim ben. Elbiselerin kirli ve temiz elbiselerin konulduğu yer arkadaşlar. Çünkü aşağıda çamaşır makinemiz var. Burada da askılıklarımız, yukarıda iki çekmece. Yine burada arkadaşlar dört raflı bir adet rafımız. Yine aşağıda iki çekmece, altta bir boşluk. Geldik ebeveyn banyosuna. Çok geniş bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Hemen hemen bulunmuş olduğu ortak kullanım alanından yaklaşık sadece bir buçuk metrekare küçük bir ebeveyn banyosu. Fakat emsallerine baktığınız zaman yine de büyük bir ebeveyn banyosunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konuşmadan sonra, vlogdan sonra drone çekimlerini zaten izleyeceksiniz. Drone çekimlerini izleyen arkadaşlar, yine diyorum arkadaşlar, fırsat zaman, fırsat fiyatlar, bunlardan yararlanın. Burada elimde kalan tekrar arkadaşlar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, yazlıksız kalmayın.
You know. You know. You know. You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Mm.